Yabancı dil öğretmenleri, bu video sizin için. Yıl ortasında aldığımız bir H-1B onayımızdan bahsetmek istiyorum. Bu dosyamızda müvekkilimiz Montana'da bir devlet okuluydu ve Türkiye'de yaşayan bir İngilizce öğretmeni için H-1B vizesine başvurmak istedi. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'den Amerika'ya İngilizce öğretmeni getirdik. Bilindiği üzere H-1B vizesi kotaya tabi bir vize türü. Yani bu vizeye başvurabilmek için her yıl Nisan ayında gerçekleştirilen çekilişten çıkmanız gerekiyor. Fakat bazı şartlarda belli işverenler kotadan yani çekilişten muaf tutulabiliyor. Biz de bu dosyada işverenin ve bu iş ilişkisinin kotadan muaf olduğunu kanıtladık. Amerika'da aslında öğretmenlik yapabilmeniz için en azından bulunduğunuz eyalete bağlı bir öğretmenlik lisansınızın olması gerekiyor. Ama tabii göçmen kişi Türkiye'de bulunduğu için böyle bir lisansı da yok. Lisans sürecini Türkiye'den başlatmayı denemişler ama lisansı veren ilgili kurum SSN yani sosyal güvenlik numarası olmadan süreci bile başlatmamış. H-1B vizesi yalnızca ilgili mesleğe ilişkin şartları taşıyan adaylara verilse de burada şöyle bir düzenleme var. H-1B başvurularında pozisyon bir lisans gerektiriyorsa ve kişi bu lisans için SSN veya çalışma izni dışındaki tüm gereklilikleri sağlıyorsa kabul alabiliyorsunuz. Biz oturduk ekip olarak Montana eyaletinin öğretmenlik lisans sürecini detaylı olarak inceledik. Başvurucu kişinin SSN dışındaki tüm şartları sağladığını tek tek delillendirerek dosyaya sunduk ve en son SSN olmadan da başvurumuzun kabulünü sağlamış olduk. Dosyadaki gereklilikleri titizlikle ele alarak ve tüm belgeleri eksiksiz sunarak bir dosyayı daha başarıyla sonuçlandırdık. Sonraki videolarımızda da benzer süreçlere dair detayları paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.